Yargı bir hafta aranın ardından 8 Mayıs Pazar günü ekranlara gelecek. Yeni bölümde Ceylin ile Ilgaz ayrılıyor. Çınar delil yetersizliğinden dolayı serbest bırakılacak. İlk fragmanda da görülmüştü. Ilgaz, Ceylin'in olay yerine Yekta'nın yardımları sayesinde geldiğini öğreniyor. Bundan dolayı saldırıyor. Ceylin'in bıçakla yakalandığı sahne çok merak edilmişti. Ölen büyük bir ihtimalle Çınar karakteri olacak. Yeni bir cinayet ve ardından gelecek olayları izlemeye hazır olun. Bir diğeri ise seyircilerin büyük kısmı Parla'nın Serdar'ı bıçakladığını düşünüyor. Merdan Dede diziye veda ediyor. 32. bölümde bunu izleyeceğiz. Yargının 31. bölümünü kaçırmamanızı tavsiye ederim. Videomuz şimdilik burada sona erdi. Videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.